Gece yarısı sokaklar suskun. Ay bile küs, gökyüzü donuk. Adımlarım yankı, kalbimde yarışta. Sırtımdan bir yük, düşlerim barışta. Bir kara kedi geçti, göz göze geldik. İkimiz de kırık, ikimiz de sessiz. Duvarda gölgem, içimde bir savaş. Yalnız sokakta aşk gibi yavaş. Sokak lambası titrer, gözlerim gibi. Kimse bilmez burada kalbimin derinini. Yalnızım evet ama güçlü bir yeminim. Ben yere düşsem yere, ben düşsem yere, çünkü ben kendimin zeminim. Bir bankta oturmuş düşünen bir kız, gözlükleri ağırdı, geçmişte biraz sız. Çocukluğum kayıp kedilerle peşinde, sokaklar anlar. Ben ise geçmişimin eşiğinde. Cebimde taş değil, eski dostların sözü. Kimi gitti sessiz, kimi kaldı gözü. Yalnız öğretmenimin, yalnız yalnızlık öğretmenimin sokak defterim. Kalemimle yazdım ben her gerçek derdimi. Gece bana sırdaş, duvarlar tanık, yalnızlık acı mı? Bazen evet ama alışık. Çünkü Eylül Şura pes etmez hiçbir anda. Sokak yürür gururla, kalbi ayakta. Ben Eylül Şura, gecenin sesi, yalnız, yalnız sokakta bilir kalbimin hevesi. Gözlüğümde parıltı, içimde fırtına. Yalnızım evet ama düşünmedim ardımda. Kara kedi yolumda, gö gölgem, gölgemse dostum. Düşlerimde dövüştüm, yıldızlarla konuştum. Adım yankı olur, duy gecenin şurada. Benim adım geçer her yer ya, yalnızlık şurada. Ben Eylül Şura, gecenin sesi. Yalnız sokaklar bilir kalbimin hevesi. Gözlüğümde parıltı, içimde fırtına. Yalnızım evet ama düşünmedim ardımda. Kara kedi yolumda, gölgemse dostum. Düşlerimle dövüştüm, yıllarca koştum. Adım yankı olur, duy gecenin şurada. Benim adım geçer her yalnızlık uğurda.